Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Turaç. Bugünkü videomuzda INJ ağı üzerindeki meme tokenları inceleyeceğiz. Bildiğimiz gibi meme tokenlara son dönemde aşırı bir hype var ve INJ ağı dediğimiz Injective ağında da çok fazla meme tokenlara bir hype gelmeye başladı. Diğer ağlara göre INJ biraz daha geç yükselmeye başladı meme token konusunda. INJ ağında, Injective ağında meme tokenlar yavaş yavaş çıkmaya başlıyor ve biz de bu furyaya katılmak için INJ ağında nasıl meme token alabiliriz? Hangi yollardan alabiliriz? Hangi tokenlar daha güvenli? Sürekli yeni meme tokenlar çıkıyor. Birçoğu rug pull yapıp parayı alıp kaçıyor. Nasıl bu güvenlik sorunlarına takılmadan bu ağ üzerinde meme tokenlar kazanabiliriz? Bununla ilgili bir video olacak. Öncelikle INJ ağında işlem yapabilmemiz için bizim için gerekli olan şey Injective Token, yani Injective Coin olacaktır. Bunu da herhangi bir merkezi borsadan satın alarak daha sonra KEPLR Wallet dediğimiz MetaMask'in bir benzeri olan wallet üzerine INJ tokenlarımızı atarak biz burada işlemler yapabiliyoruz. Öncelikle dediğim gibi Binance gibi borsalardan Injective Token'ı alarak KEPLR Wallet'a atmamız gerekiyor. Peki KEPLR Wallet'ı nasıl kuracağız? Ben bu siteyi dediğim gibi açıklamalar kısmına bırakacağım. Buraya gelip yükleme kısmına basıyoruz. Hangi tarayıcıyı kullanıyorsak buradan onu seçerek oraya indirmemiz gerekiyor. Ben Brave kullanıyorum. Brave kullanıyorsanız Chrome üzerinden KEPLR Wallet'ı indirebilirsiniz. KEPLR Wallet'ı indirdikten sonra şu üstte uzantılar kısmında görünecektir. Buraya gelip bunu seçerek yeni bir ağ oluşturmamız gerekiyor. Bu benim kullanmadığım şu anda bir cüzdan olduğu için buradan göstermeye devam edeceğim. Geldikten sonra ben bu coinhall.org'u da açıklamalar kısmına bırakacağım. Injective tokenların grafiğini ve alım satımını çok hızlı bir şekilde buradan gerçekleştirebiliyoruz. O yüzden şu an en hızlı ve en az fee alan site bu olduğu için bunu da açıklamalar kısmına bırakacağım. Bu siteyi açtıktan sonra Connect Wallet diyoruz ve burada Injective ağını seçerek KEPLR Wallet'ımızı seçiyoruz. Seçtikten sonra bir approve'lama işleminden sonra bizim cüzdanımız buraya tanımlanıyor. Tanımlandıktan sonra yapmamız gerekenler ne? Bunlara bakalım. Öncelikle Ninja bu ağda çok popüler oldu. Ninja dediğimiz gibi bir düşüşün ardından dün bir düzeltme yaşadı piyasanın düzeltmesiyle ve ardından yaklaşık 25x'lik bir kar sağladı. Yaklaşık bir gün gibi bir sürede. Bu da gerçekten çok ciddi bir kar oranı. Bundan sonra yeni yeni projelerde çıkmaya başladı Injective ağı üzerinde. Kira yine bir başka hype'lı tokenlardan bir tanesi. O da dün çıkmış bir token. O da çıkışından itibaren 8-9x'lik bir kar potansiyeli sergiledi. Dediğim gibi Injective ağında geldikten sonra biz bu ağı şuradaki adresimizi kopyalayarak bu ağ üzerine Injective coinlerimizi yollayacağız ve ardından gelip buraya atıyorum bir Injective şu an 30 dolar ve 30 dolar karşılığında ne kadar alacağımızı burada gelip görebiliyoruz ve direkt şurada şu an bu hesapta herhangi bir şekilde INJ bulunmadığı için ben burada alım swap kısmını gösteremiyorum. Burada swap olarak görünecektir. Bastıktan sonra ve onayladıktan sonra çok düşük bir fee ile bu tokenları alabiliyoruz biz. Onun haricinde yeni tokenları nasıl bulacağız? Injective ağı üzerinde ya da hangi tokenlar daha güvenli, hangileri değil. Genelde bu girdikten sonra buraya trend kısmı var. Bu trende bastığımız zaman en trend ve sürekli alım satım olduğu pool'ları, havuzları bize gösteriyor. Gelip burada Ninja dediğimiz gibi birinci yaklaşık olarak market cap'i 20 milyona ulaştı.
Çok ciddi bir market cap'e ulaştı. Bunun maksimum benim için ulaşacağı seviye 100 milyon, 110 milyon, 120 milyon market cap seviyesidir. O da bulunduğumuz seviyeden yaklaşık 5x'lik bir kar sağlar. Dediğim gibi dün 20x yapmış bir proje için 5x düşük bir kar potansiyeli aldığımız riske göre. Çünkü eski seviyelerine geri düşse %90, %95'lik bir zarar yazabilir. O yüzden gelip burada Kira dün çıkmış bir proje. Market cap'ine baktığımız zaman daha 14 milyon market cap'te. Ninja'nın yerine ulaştığı zaman yaklaşık 7-7,5x'lik bir kar potansiyeli sağlar. Onun haricinde Yuki var. O da yine yeni çıkmış bir proje. Gelip burada baktığımız zaman Yuki'de yaklaşık 20x gibi bir kar potansiyeli sergilemiş ve Labs görünüyor burada şu an en trendlerde. Benim için şu an en alınabilitesi olan proje Labs olarak görünüyor. Baktığımız zaman daha yeni bu öğlen, yani 18 Aralık günde şu anda öğlen saatlerinde çıkmış proje yaklaşık 8x'lik bir kar potansiyeli sergilemiş. Şu an 5x'lerde seyrediyor ve düzeltmesinin ardından alınabilecek bir token olduğunu ben düşünüyorum. Peki bunun için alım seviyeleri neredir? Bu tokenları her yerden girilir mi? Her yerden girilir. Dediğimiz gibi şu an boğadayız ve boğada tepe diye bir yer yoktur. Yükselmeye devam eder eder ve biz dışarıda kalabiliriz. Ama yani bu tarz meme tokenlara Injective zaten volatil bir token. Injective'in içindeki meme tokenlar daha da volatil olacaktır. Daha Ethereum'un meme tokenlarına ya da Binance Smart Chain meme tokenlarına göre bunu asla unutmamamız gerekiyor. Şurada bir bölgemiz var alım için. Altında da yeni çıktığı için herhangi bir yer görünmüyor. Tepeyi kırdığı sürece, kırıp devam ettiği sürece token elde tutulabilir ve devam ettikçe atıyorum şu şekilde devam eder. Gelir burayı kırar, böyle devam eder. O şekilde oluşturduğu desteklere göre işlem almak çok önemli. Dediğim gibi düşük market cap'li tokenlarda temel teknik analiz çok güzel çalışıyor. Destek ve direnç dediğimiz ya da işte trend dediğimiz şeyler çok komplike olmadan çok güzel çalışıyor. O yüzden herhangi bir şekilde bir yapı oluştuğunda bu yapılara dikkat etmeye çok önem gösterin. Yani bura kırıldığı zaman atıyorum şöyle bir yükselişte. Burası kırıldığı zaman durmayabilir. Bir şekilde aşağı doğru devam ediyor genelde. Fake hareketler çok fazla gerçekleşmiyor. Daha büyük paritelere göre küçük pariteler de bu şekilde. Benim şu an dikkatimi çeken proje Labs oldu. Yapı oluştuğunda bu bölgeye gelirse bir kısım belki almayı düşünebilirim. Onun haricinde gelip buraya Twitter üzerinden bakabilirsiniz. Injective'in meme tokenlarını paylaşan siteler var. Dediğim gibi çok fazla rug pull oluyor. Oradan bulmak yerine gelip burada trend olmuş tokenların düzeltmesini bekleyerek işlem almak çok daha mantıklı görünüyor benim için. Haricinde anlatacağım bir şey yok. Ninja dediğim gibi şu an daha da yükselebilir ama maksimum buradan yapacağı benim için 5x'tir, 4x'tir. Bu da bu tokenlara çok düşük paralarla girmemiz gerektiği için bizi çok memnun etmeyen karlar bırakabilir. Atıyorum 20 dolar atsak buraya 5x olsa 100 dolar. 5x olması ne kadar sürecek bilmiyoruz gibi. İşte kiraya baktığımız zaman 14 milyon market cap'te, Yuki'ye baktığımız zaman daha 1 milyon market cap'e bile ulaşmamış bir token. Labs aralarında dediğim gibi benim için en mantıklı olan duruyor. Yeni tokenlar buldukça da Twitter üzerinden, Injective üzerinde yeni tokenlar çıktıkça da oradan daha hızlı bir şekilde paylaşım yapabiliyorum. Video yapmak kapaktı, videoyu da editi de uzun sürdüğü için oradan daha hızlı şekilde yardımcı olabiliyoruz birbirimize. Onun haricinde anlatacağım başka bir durum yok. Dediğim gibi ilk başta Binance üzerinden ya da herhangi merkezi borsayı kullanıyorsanız oradan Injective token alıp KEPLR Wallet yaratıp buraya atmamız gerekiyor. Yaratıp attıktan sonra bu tarafa INJ tokenlarımızı yolluyoruz. Yolladıktan sonra burada direkt biz swap işlemini şuradaki duruma basarak gerçekleştirebiliyoruz. 10 tane INJ aldınız, 310 dolarlık gelip buraya yaklaşık %10'luk bir kesinti oluyor aldığımız zaman. Onun haricinde aldığımız zaman unutmamamız gereken bir diğer kısım %10'luk bir kesinti otomatik olarak oluyor. Atıyorum 5 inçlik 150 dolarlık bir token alacaksınız. %5 %10 arası bir kesinti otomatik olarak gerçekleşiyor sistem tarafından fee olarak. Bunu da unutmamamız gerekiyor. Yani %5 alttan başlıyoruz direkt biz bu token'ı alırken, satarken de aynı şekilde, yani %10 zararla başlıyoruz diye düşünebilirsiniz bu tokenları alırken. Ama gördüğümüz gibi videoyu çekme sürecinde bile 3 dakikalık bir süreçte bile şuraları silersek nasıl yükselişine devam ettiğini biz burada görebiliriz. Videoyu çekmeye başladığımızda şu bölgede olan token şu anda %20 gibi bir kar potansiyeli sergiledi bile. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. Umarım hepimiz bu Injective meme coinleri üzerinde kazanç sağlayabiliriz. Anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi en şu an okey olarak görünen Labs olarak görünüyor sistemde. Diğerlerine de isterseniz grafiği oluştuğu sürece ve düzeltme verdiği sürece yatırım yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.